Bu kadar zaman dilimini size anlatıp da aslında günümüze neredeyse seksenlere, seksenlerin başlarına gelsem de hep bu işin aslında belli bir mesleklerden dönüş, işte kimisi dublör, kimisi film artisti, kimisi esnaf, kimisi asker gibi ama yanı sıra genel olarak hepsi de belli bir formdan ve belli bir duruma geldikten sonra bir şekilde sinemaya veya bu tip bir sanatsal şeye bulaşmış oluyorlar o fizikleri, vücutları sayesinde. Hani bahsettim ya size Lou Ferrigno'nun bir şekilde Hulk'u oynadığı, yanı sıra Serge Nubret'in işte Kara Panter lakabıyla siyah bir kahramanı canlandırdığı gibi bir sürü şey. Ama tabii bunların hepsinin efendisi diyeyim tırnak içinde Steve Reeves'i ilk proporsiyonel, ilk estetik, ilk hani hem vücut geliştirmenin hem aslında tüm insanların ilgi odağı olduğu, hani böyle hem müthiş ölçülerin olmadığı fakat çok iyi oranların olduğu, kadınların çok beğendiği, çünkü adamın hani çok yakışıklı ve e, hani Elvis Presley gibi bir suratı var. Yanı sıra da erkeklerin de onun vücuduna özendiği bir vücut geliştirme ikonu idi. Bunu atlamamalıyım çünkü bildiğimiz ilk Herkül'ü o oynadı. Biliyorsunuz Herkül hani Conan gibi, daha sonra Arnold Schwarzenegger oynadıktan sonra başka bir sürü Conan'lar oldu. Her ne kadar biliyorsunuz Arnold konusundaki fikrimi ama Arnold Schwarzenegger gibi hiç doyurmadı. Hiç aynı sensi alamadı insanlar diğer tırnak içinde Conan'lardan. Aynı şekilde o dönemki Herkül de öyle. Korkunç dev Herküller, dijital destekli müthiş büyük Herküller olmasına rağmen o zamanki Steve Reeves o dönemki sinema teknolojisiyle bile bize o müthiş etkiyi yaratmıştı. Yanı sıra başka sporcuların hani bilirsiniz Simpson'la Delilah'ı müthiş kuvvetiyle, bir hayvanın çene kemiğiyle bütün bir orduyu alt etmesi ve diğer gibi bütün bu mitolojik hikayeleri hep onlardan, o nesilden seyrettik ve arada denk gelirseniz o gözle bakarsanız, yani sinema teknolojisi gözüyle değil, hikayeyi ve o dönemki vücutçuların, o dönemki sporcuların ne yaparak, nasıl yaparak o fizikleri o şekilde korumuşlar ve yapmışlar, o filmleri çekmişler veya o şekilde yarışma, yarışmışlar gibi bakarsanız daha farklı hissedeceğinizi düşünüyorum. Yanı sıra tabii o dönemki kullanılan kimyasallar neredeyse şimdi tırnak içinde masum. Mümkün olduğu kadar tabii onları belki de dozlarını çok arttırarak ama hiçbir çeşidi olmayan şeyleri kullandılar, kullana geldiler. Tabii ki bunu hani insanların formundan, büyüklüğünden fakat adalesinin temizliğinden anlarsınız. Günümüzde kimyasalların ne kadar uzun süre kullanıldığı, ne kadar yüksek dozlarda kullanıldığı, ne kadar çeşitlendirildiği, ne kadar farklı platformlarda hani insanların büyümesiyle ilgili olan proteinleri bile baskı altına alacak kadar belli normlara gelmesiyle nerelere geldiğini düşünürseniz o zamanki hani bahsettiğim gibi otuz altı tane döllenmiş yumurtayla çiğ kremanın dianabol efekti vermesine gelen o hikayeden şimdi ise aslında o dönem neredeyse yarışma zamanı kullanılan, çaresiz hani bilgi olarak da o şekilde bilinen, kullanılan o yetersiz kimyasalların artık günümüzde korkunç başka platformlara taşındığı ve hani bırakın normal insanları, iş adamlarını, beyaz yakalarını, normal profilleri, vücut geliştirmenin en tepesini de de o normal insanlarda da neredeyse artık senenin on iki ayına yayılmış, üç yüz altmış beş güne yayılmış sürekli bunu kullanma ve hatta bu kullanmayı da farklı isimlerde normalleştirerek ve bir şekilde bunu aslında normal bunu yapmam gibi hissederek artık senenin on iki ayı kullanmaya kadar geldi bu işler. Bunu niye anlattım? Bazen ben de internetteki videolarımda bazı bu, bu tip negatif bilgiler verirken kimyasallar hakkında sanki bu negatif bilgileri ben anlatırken bazı yorumlar oluyor. Bunları böyle söylüyorsun, insanları özendiriyorsun falan gibi. İşte bu bir algı, bu bir nereden baktığına, bakış açısına bağlı bir şey. Hani idrak kısmını geçtim. O dönemlerin aslında nasıl sadece antrenmanla ilgili olduğunu, o dönemlerin nasıl yumurtayla, yağla, proteinle özdeşleştiğini şöyle bir örnek vereyim. Bizler şimdiki gibi belli bir miktar karbonhidrat, belli miktar protein, belli miktar bunlarla beraber alınan şeylerin dışında kendi etimizi evimizde belli usullerde ve lükste değil, spor salonumuzun arka tarafındaki veya yangın çıkışındaki veya arka bahçedeki küçük yerlerde saklı gizli bir şekilde piknik tüplerde e, yapardık. İşte hani bugün etin var mı? Bugün işte etin ne kadar gram veya bugün kıyman ne kadar diye hep birbirimize soran ve hani o proteinden, o yediğimiz yemekten şimdiye göre gerçekten farklı beklentiler içerisinde olan bir nesildik. Hani tabii ki onlar gibi bahsettiğimiz altmış yetmiş sene öncesinden bahsetmiyorum. Yakın bir geçmişten bahsediyorum. Hani doksanlardan bahsediyorum ama gerçekten bu iş böyle oluyor. Aslında hiq'nun bu hem öğreti dolu hem de yanı sıra sizi aslında başka dünyalara, başka dönemlere götürmeye çalıştığım bu dizide lütfen alta neleri öğrenmek, aslında hangi vücutçular hakkında bilgi almak istiyorsanız veya kimleri merak ediyorsanız aslında benim de bu konuda çok onlarla beraber tırnak içinde yatıp kalktığım, kitaplarını, dokümanlarını yastığımın altında uyuduğum insanları tekrardan sizin sayenizde hatırlayıp tekrardan sizin sayenizde bazı şeyleri sizle beraber bir sürü tırnak içinde genç yaşlı sporcuları anlatmak ve aslında bazı şeyleri düşünürken ne tür düşünmek gerektiğini belki içlerinizden bir kısmını o tür düşünmenizi sağlarsam ne mutlu bana olacak. Bir dahaki videolarda bunu bana sağlarsanız hangi vücutçularla veya hangi dönemlerde ne yapılıyormuş, hangi dönemlerdeki vücutçuları merak ediyorsunuz ve aslında bu sefer çok özel yaşamlarına da fazla girmedik ama hepsinin aslında nasıl bu işe döndüğünü, nasıl bu işte korkunç kariyerler yaptığını, aslında kariyer yapmanın e, şimdiki gibi tırnak içinde nispeten belli normlara bağlı insanların daha kolay yapması, o dönem aslında vücutçunun daha az olmasına rağmen aslında bu işin nasıl tırnak içinde az kişi olmasına rağmen daha zor olmasıyla ilgili e, bir sürü hikaye, bir sürü anı var. Hepinize çok sevgiler.